6. Sınıf Oran Soru Çözüm videosunun ikinci kısmına hoş geldiniz. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Hande'nin tokalarının sayısının Arzu'nun tokalarının sayısına oranı 2/5'miş. Hande'nin tokalarının Arzu'nun tokalarına oranı 2/5'miş. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Tokaların toplam sayısı verilirse her birinin toka sayısı bulunabilir. Tokaların toplam sayısı verilirse ben de oranı toplarım, verilen toplam sayıya bölerim. Mesela toplam sayımız 70 olsun A şıkkı için. O zaman ben 5 ve 2'mi topluyorum, oranlarını 7 buluyorum. 70'i de 7'ye bölüyorum, 10 buluyorum. 2 oranımı da 10 ile çarpıyorum. O zaman Hande'nin 20, Arzu'nun 50 tane tokası olur. Her birinin toka sayısını bulabilir miyim? Evet, buldum. B için Hande'nin en az 2 tane tokası vardı. Evet, sadeleştirmiş. En az 2 tane var. Doğru. Arzu'nun toka sayısı verilirse Hande'nin toka sayısı bulunabilir. Bakalım B. Arzu'nun toka sayısı verilirse yine yukarıdaki gibi düşünelim. Hande'nin toka sayısı bölü Arzu'nunkini 50 vermiş olsun. Eşittir 2/5 yaparım. Bunun için 50'yi 5'e bölüp 2 ile çarpacağım. 50'yi 5'e böldüm 10. 10'u 2 ile çarptım. 20 Hande'nin tokalarının sayısı oldu. Buldum mu? Evet. Arzu'nun toka sayısı Hande'nin toka sayısından 5 fazladır. Bana verilen ifade bu. Bu ifadede ben toka sayılarını başka bir ifade bana verilmediği için D şıkkında da söylemiyor. Arzu'nun toka sayısı Hande'nin toka sayısından 5 fazladır diyor. Bunu bilemem. En azından bana birinin toka sayısını vermiş olsaydı o zaman 5 fazla mı değil mi onu kıyaslayabilirdim. Üçüncü sorumuz. Kerem'in yediği dilim sayısının Murat'ın yediği dilim sayısına oranı. Kerem'in yediği dilim sayısının Murat'ın yediği dilim sayısına oranını soruyor. Bakalım 18 dilimden oluşan pizzanın 1/3'ünü Kerem yemiş. Kerem ne kadar yemiş? 18'in 1/3'ünü. 18 bölü 3 6 dilim. Onur ne yemiş? 18'in 1 bölü 6'sını, yani 3 dilim. Veli ne yemiş? 18'in 9 bölü 9'da 2'sini. Veli ne yemiş? 18'in 9'da 2'sini, yani 4 dilim. 6, 10, 13. 13 dilim yendi buraya kadar. Murat ne yemiş? 18 dilimin 13 dilimi yenmiş, 5 dilim geriye kalmış, 5 dilimi de Murat yemiş. Kerem neydi? 6 dilim yemişti. 6, Murat 5 dilim yemişti. 6 bölü 5. Dördüncü sorumuzda Veli'nin yediği dilim sayısının Onur'un yediği dilim sayısına oranını soruyor. Veli kaç yedi? 4. Onur kaç yedi? 3. 4 bölü 3. Beşinci sorumuz. Yukarıdaki şekilde bir arsanın planı verilmiştir. Arsanın en büyük ayrılmış bölümüne ev, en küçük ayrılmış bölümüne havuz yapılacaktır. Diğer kısımlar bahçe olarak kullanılacaktır. Neymiş? En büyük olan kısım 60 metrekare. Buraya ev yapılacak. Buraya da havuz. Geri kalan kısımları da bahçe olarak kullanacak. Burasını bahçe, burasını bahçe. Bahçenin toplam alanı nedir? 34 ile 24'ü toplarsak, pardon 27'yi 61 mi? Şimdi 5. sorumuz. Ev yapılacak bölümün arsanın tamamına oranı. Ev yapılacak bölümün arsanın tamamına oranı. Ev yapılacak bölümümüz 60. Arsanın tamamını da şurada toplayalım. Tamamı. Bahçe kısmı zaten 61'di. Artı ev kısmı 60. Artı havuz kısmı 15. 120, 136 toplamı. Bölü 136. Bakıyorum şıklarımda 60 bölü 136 yok. 60'ı 4 ile sadeleştirirsem şöyle 4 yazalım. 15 bulurum. 136'yı da 4 ile sadeleştirirsem 34 bulurum. Şıklarıma bakıyorum. 15 bölü 34 C şıkkında var. 6. soruma geçiyorum. Havuz yapılacak bölümü bahçe olarak kullanılacak bölümü oranı. Yani şuraya yazalım. Havuz bölü bahçe. Havuzum kaç? 15. Bahçem kaç? 61 olarak toplamıştım. Yani B şıkkı. 7. sorumuz. Farkı 25 olan iki sayının birbirine oranı. Fark istediği için benden 12'den 7'yi çıkardım 5. 25'i verilen farkı 5'e böldüm 5. Verilen oranı demek ki ben 5 ile çarpacağım. 7 kere 5 35. 12 çarpı 5 60. Bu iki sayının toplamını istiyor. 60 ile 35 benim iki sayım, toplamı 95. 8. soru. 3 sepette bulunan fındık sayılarının oranları aşağıdaki gibidir. Birinci sepetteki fındık sayısı 3. sepetteki fındık sayısından 6 fazla ise. İkinci sepetimde 3 tane var diyor. Burada. Burada 6 tane var diyor. Şimdi ben bu 1 bölü 2'yi şuraya yazsam. 1'in 2'ye oranını 2 ile genişletsem 4 bölü 6 yapsam. O zaman burası 4, burası 6, burası 7 olacak. Diyor ki birinci sepette 1, 2, 3, 4 var. Ve ben buna 6 eklersem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Üçüncü sepete eşit olacak diyor. Bu birinci sepet. Bu üçüncü sepet. Demek ki buradaki birinci sepetteki şu 4 taneyi silip buradaki de 4 taneyi silersem 3 tane kutu 6. Demek ki bir kutu 2. İkinci sepetimde ne var? 6 tane kutudan var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Her biri 2 olduğu için 6 tane 2 12 eder. 9. soru. Veysel'in yaşının babasının yaşına oranı.
Veysel'in yaşının babasının yaşına oranı 3 bölü 8'miş. Veysel 15 yaşında olduğuna göre Veysel'in yaşını karşındakine bölüyorum. 15 bölü 3, 5. Ve çaprazındakiyle çarpıyorum. Babası 40 yaşındadır. 10. soru. Esma'nın kalemlerinin Esra'nın kalemlerine oranı 1 bölü 4. Esma'nın kalemlerinin Esra'nın kalemlerine oranı 1 bölü 4'tür diyor. Esra'nın kalem sayısı 24'müş. O zaman Esma bölü 24 eşittir 1 bölü 4. Buna göre Esra Esma'ya kaç kalem verirse ikisinin kalem sayıları eşit olur. Önce Esma'nın kalem sayısını bulalım. Burada hangi işlemi yapacağım? Yanındaki sayıyla böleceğim, karşısındakini çarpacağım. Esma 24 bölü 4. 6. Esma'nın 6 tane var. Esra'nın 24. Esma 6. Esra 24. Öncelikle Esra 4 tanesini versin. Esma 4 tane aldı. 20'ye 10 oldu. Öncelikle 4. 20'ye 10. Eşitlemek için buradan 5 çıkaracağım. Çıkardığım 5'i de buraya ekleyeceğim. Yani bir 5 daha. 15'e 15 oldu. Eşitlendi mi? Evet. Kaç tane verdi? 9 tane. Bir kitaplıktaki hikaye kitapları ile masal kitaplarının toplamı 48'dir. Hikaye kitaplarıyla masal kitaplarının toplamı 48'dir. Hikaye kitaplarının sayısının masal kitaplarının sayısına oranı 5 bölü 7 ise masal kitaplarının sayısı kaçtır? Hikaye kitaplarının masal kitaplarına oranı 5 bölü 7. Bana toplam verdiği için ben oranı topluyorum. Cevabım 12. Verilen toplam sayıyı bulduğum 12'ye bölüyorum. 4. Demek ki bana verilen oranı ben 4 ile genişleteceğim.
O zaman hikaye kitaplarım 4 kere 5 20, masal kitaplarım 7 kere 4 28 olur. Ne soruyor? Masal kitaplarını 28. 12. soru. Bir dikdörtgen ile karenin alanları oranı 8 bölü 5'tir. Dikdörtgenin alanı 160 cm kare ise karenin bir kenar uzunluğu kaç santimetre karedir? Bir tane dikdörtgenim var. Bir tane de karem var. Ve bunların alanlarının birbirine oranını istiyor. Alanlarının birbirine oranı neymiş? 8 bölü 5. Dikdörtgenin alanı 160'mış. Alanı 160. Bunun alanını bilmiyorum. Nasıl bulacağım? 160'ı 8'e bölüp şurada 160'ı 8'e böldüm. 20. 20'yi de 5 ile çarptım. 100. Karenin alanını ne buldum? 100. Peki. Karenin alanı 100 ise ne demek bu? Alanı nasıl buluyordum? Şu iki kenarı birbiriyle çarpmıyor muydum? Kare olduğu için burası 10 sa burasının da 10 olması gerekmez mi? 10 çarpı 10 alan için 10 çarpı 10 100. Demek ki bir kenar uzunluğu 10'muş. Tuz, su ve şeker karışımından oluşan bir karışımda tuz miktarının su miktarına oranı 3 bölü 8, şeker miktarının su miktarına oranı 5 bölü 8 ise su miktarının karışımın miktarına oranı kaçtır? Verilenler tuzun suya oranını vermiş 3 bölü 8. Şekerin suyu oranını vermiş 5 bölü 8. İstediğine suyun karışıma oranı. Şimdi burada neyim var? Tuz var 3, su var 8, şeker var 5. Karışım, toplam karışımım nedir? 16. Suyum kaçtı? 8. Karışımım kaç? 16. İkisini de 8'e böl. 1 bölü 2. Cevabım Bursa. 14. sorumuz. 12 santim olan mumun 2 bölü 3'ü eridiğine göre 12'nin 2 bölü 3'ü erimiş. 3'e böldüm. 4. 4'ü 2 ile çarptım. 8. 12'nin 8'i erimiş. 4'ü kalmış. Soruya dönelim. 12 santim olan mumun 3'te 2'si eridiğine göre erimeyen kısmın eriyen kısmı oranı. Erimeyen kısım 4. Yani kalan kısım 4. Eriyen kısım 8. Cevabım 1 bölü 2.